Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön başlıyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Canlıcı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrah Çekirdekoğlu. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır mısınız? Sizler için bugün yarın oynayacak beş maçı değerlendirdik. Maçlarımızı aktarmadan önce sizlere kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biz maçları tek tek ele alıyoruz arkadaşlar. Sizlere de tavsiyemiz bu şekilde değerlendirmeniz. Yani iki maçlık bir kuponunuz vardır. Bir maç daha eklemek istiyorsunuzdur. Oran yükseltmek istiyorsunuzdur. Tam sizlik bir program olabilir. İçlerinden kafanıza yatan, size en uygun geldiğini düşündüğünüz maçı alıp ekleyerek oran arttırabilirsiniz. Hepsini tek bir kuponda değerlendirmeniz çok riskli olabilir. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hangi maçları sizler için değerlendirdik pazar bülteninde onları aktararak programımıza hızlı bir giriş yapalım. Kayserispor, Galatasaray, Trabzonspor, Bodrumspor, Real Madrid, Sevilla, Everton, Chelsea ve Tottenham, Liverpool maçlarını sizler için ele aldık. İlk maçımızdan, ligimizden Kayserispor Galatasaray maçıyla başlayalım. yedi buçuk üst yüzde doksan iki, sekiz buçuk üst yüzde doksan iki ve dokuz buçuk üst yüzde seksen beş korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarındaki korner istatistikleri zaten istatistiklerden de anlayacağınız gibi sanki Premier Lig'deki herhangi bir takımın korner istatistiği gibi görüyoruz. Ligimize göre çok yüksek oranlar bunlar. Tabii ki bunların sebebi de Kayseri ve Galatasaray'ın olması. Galatasaray Trabzonspor'da kendi sahasında Trabzonspor'u dört üçlük bir galibiyetle geçti. Zor bir maçtı ama çok güzel bir futbol oldu. İki takım da çok güzel futbol sergilediler. Özlediğimiz maçlardan birisiydi. Kayseri çıkış arıyor Sinan Kaloğlu yönetiminde. Kendi sahasında en azından puan almak isteyecektir. Ama Galatasaray tabii çok güçlü bir ekip. Biz bu iki ekibin oynayacağı maçta on buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. Yani Barış Alper eğer oynarsa, kadrolar henüz açıklanmadı. Zaten Szalai ve Barış Alper korner açısından bizlere çok katkı sağlıyorlar. Galatasaray tek başına zaten yedi korner, altı korner atabilen bir takım. E, Kayseri de desteklerse bizi on buçuk üst çok rahat olacağını düşünüyoruz. Bir diğer maçımıza geçelim. Trabzon-Bodrum maçı. yedi buçuk üst yüzde yetmiş bir, sekiz buçuk üst yüzde altmış beş ve dokuz buçuk üst yüzde otuz altı korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarında. E, Trabzonspor az önce de belirttiğim gibi çok güzel bir mücadele örneği gösterdiler. Güzel de futbol oynadılar. Ligin en az gol yiyen takımlarından birine üç gol attılar ama puan çıkartamadılar. Bu futbolu diğer maçlara da yayabilirlerse eğer şu anki ligde bulunduğu konumu hak etmeyen bir takım Trabzon daha üst sıralara çıkacaktır. Bodrumspor'da Volkan Hoca'yla geçen hafta kazanmışlardı. E, onlar da çıkış arıyorlar. Aslında altı puanlık bir mücadele. İki takımın da lig sıralamasında birbirine çok yakınlar. Bu açıdan çok önemli bir mücadele. Trabzon'un avantajı kendi saha ve seyircisinin önünde oynaması. Biz bu maç için biraz daha temkinli olabilir düşüncesindeyiz. on buçuk alt korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak. Bir diğer maçımız İspanya Ligi'ne geçiyorum. Real Madrid-Sevilla maçı.
yedi buçuk üst yüzde seksen sekiz, sekiz buçuk üst yüzde altmış yedi ve dokuz buçuk üst yüzde elli yedi korner gerçekleşmiş. Bu iki ekibin geçmiş maçlarında oynadıkları istatistiklere göre, maçlara göre Real Madrid favori çıkacaktır zaten mücadeleye. Kendi saha ve seyircisi önünde oynuyor. Sevilla'da çok bekleneni veremiyor bu sene. Yine alt sıradalar lig sıralamalarında. Yani zaten Real Madrid galibiyeti çok yakın. Hemen skoru bulursa korner açısından kısır bir maç olabilir düşüncesindeyiz biz. Kanaatimiz on buçuk alt yönünde. Biz on buçuk alt olacağını düşünüyoruz. on bir korner olmayacağını düşünüyoruz. Tavsiyemiz bu yönde. Ve bir diğer maçımız İngiltere Ligi'ne geçiyoruz. Everton Chelsea mücadelesi. İstatistikler yine ekranlara yansıyor. yedi buçuk üst yüzde yetmiş iki, sekiz buçuk üst yüzde yetmiş iki ve dokuz buçuk üst yüzde altmış altı korner gerçekleşmiş bu iki ekibin geçmiş maçlarında. Zaten Chelsea ve Everton'ı biliyoruz. Zaten İngiltere Ligi tempolu bir mücadele oluyor. E, bu ekiplerin oynadığı maçlarda bol ataklı, bol aksiyonlu maçlar oluyor. Biz dokuz buçuk üstü olacağını düşünüyoruz. Yani en az on korner olur düşüncesindeyiz. Tavsiyemiz de bu yönde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve yine İngiltere Ligi'ndeyiz ve son maçımız bu haftanın Tottenham Liverpool maçı. yedi buçuk üst yüzde seksen altı, sekiz buçuk üst yüzde seksen altı ve dokuz buçuk üst yüzde seksen altı korner gerçekleşmiş. İstatistiklere de baktığımızda zaten bu iki ekibin geçmiş maçlarında yani on buçuk üste kadar yüzde seksen korner olma ihtimali görünüyor. E, Tottenham kendi sahasında iyi oynuyor. Ligde de City'yi de yendiler. E, Liverpool zaten lig lideri gidiyor. Güzel bir futbol oynuyorlar. Kazanmayı biliyorlar. E, iki ekibin de tempolu mücadelesi olacağını düşünüyoruz. İngiltere Ligi zaten korakor bir mücadele ve atak yoğunluğu çok fazla oluyor. Seyir zevki çok güzel oluyor. Çok yüksek oluyor. Biz bu maçta en az on iki korner olacağını düşünüyoruz. on bir buçuk üst korner seçeneği üzerinde durduk. Sizlere de tavsiyemiz bu yönde olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı muhakkak unutmayın. Sizlerin desteği bizler için çok önemli. Herkese bol kazançlı iyi hafta sonları diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tuttur'un sunduğu Köşeyi Dön sona erdi.